Günü yine tatlı oğlumu koyduk kafese. 6 Ekim Pazar saat 10.29. Kızım ver, ver patiyi oğlum. Heh, heh, ver patiyi. Ver patiyi oğlum. Ne yapmaya çalışıyorsun lan? <laughs> Ne yap? <laughs> Çıkart beni mi diyorsun? Baba çıkart beni mi diyorsun sen? Baba çıkart beni mi diyorsun sen? Seni yaradana kurban olurum. Bak bak bak. Senin o patilerin yerim. Senin o patilerin yerim senin. Yerim senin o patilerini. Yerim senin o... Bak bak. <laughs> Ay seni yaradana kurban. Seni yaradana kurban. 6 Ekim Pazar saat 10.29. Kızımla videolar, oğlumla videolara devam. Bir alışamadık oğlum demeye. Sen oğlan mı çıktı kızım? Bakın şu dişe, bakın şu dişe. Şu dişe bakın, şu dişe. O seni yaradana kurban. Seni yaradana kurban. Rabbim ne güzellikler yaratıyor ya. Hakikaten bu yaratılışı görüp de Allah'a inanmayanların aklı olduğuna inanmayız tabii ki. Aklı olduğunu sanmam. Yok zaten Allah'a inanmayanların aklı. Görüyorsun şu masumluğa bak bak. Babacığım beni çıkar mı diyorsun sen? Baba beni çıkarır. Baba beni çıkarır mı diyorsun? Baba bak bak. Bak. Ya. Böyle sen ben oynadığım zaman rahatsız olmuyor. Biraz önce miyavlıyordu. Sırf miyavlıyorsun diye gelip çekmek istedim ama yerim seni. Yerim seni kızım. Hadi miyavla kız biraz. Ay lan oğlum. Bir alışamadık oğlan demeye. Bir alışamadık oğlum demeye. <laughs> Oradan beri bak, oradan beri bak ya. Ne kadar yerim seni. Bak oradan biri patileri uzatıyor. Anne yine almış onu kafese. Bazen kendin giriyorsun kızım. Demek ki alıştın buraya. He? Bazen kendin giriyorsun. Niye rahatsız oluyorsun oğlum? He? Niye rahatsız oluyorsun? Bazen kendin giriyorsun. Heme heme. Heme heme. Ha, al sıra. Al canın sağ olsun ha. <laughs> Tamam bebeğim. Temizlik bitsin çıkacaksın aşkım. <laughs> Ya sen evin neşesi oldun ya. Nasıl vuruyor patileriyle elime? Nasıl vuruyor bak patileriyle elime. Bak. Uy seni yerim. Aşkım. Pamuk. Poz ver kızım. Poz ver kızım. Oğlum. Ya Allah, bir alışamadık ha. Bir alışamadık. Oğlan mısın sen? Biz kız dedik ya sana günlerce. Biz sana kız dedik ya hep. Ah ver. Ver Fatih. Ver Fatih. Ver kızım. Fatih ver. Hadi ver. Ver kızım Fatih. Fatih ver aşkım. Ali kızım diyorum ya. Oğlum ver. Yakalayamıyoruz ki. Ege. Ege. Ver Fatih. Ver Fatih. Ver kızım Fatih. Ver aşkım Fatih. Ver. Hadi ver. Fatih ver Fatih. Fatih ver hadi. Fatih ver. Hadi kız. En rahat videoyu da böyle çekiyoruz. Yoksa yakalayamıyoruz senin hızını. Yoksa yakalayamıyoruz senin hızını. Bak bak. Küçük Emrah. Ben yetim. <laughs> Uy. Uy. Kara surat. Kara surat. Ey. Ey. Kızım. Ay oğlum. Hadi var ya. Hadi oğlum. Biraz miyavla ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hepinize hayırlı günler.